Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanlarında sorgusuz sualsiz cennete gireceklerin kimler olduğunu göreceksiniz. Efendimiz söylüyor bunları. Hadis kitaplarında bunlar beş altı tane temel sınıfta bize söyleniyor. Ama alt sınıflarda sayıldığı zaman iş biraz daha fazlalaşır. Ben o hadislerin tamamını burada aktaracak değilim ama size kestirmeden bir şey söyleyeyim. Sorgusuz sualsiz cennete girecekler kimlerdir biliyor musunuz hadislere göre? Ehli tevhid olanlardır. Tevhid ehli olanlar sorgusuz ve sualsiz bir biçimde Allah'ın izniyle, Allah'ın verdiği mükafatla cennete girecekler. Tek bir tane hadis size aktarayım, meseleyi onun üzerinden anlayın. Buhari'nin Rikak babının elli numaralı hadisi. Hadis önemli olduğu için vereyim şeylerini. Müslim'in İmam babının üç yüz yetmiş dört numaralı hadisinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam böyle bir tablo aktarıyor bize. Hadisi bize nakleden de Abdullah İbni Abbas'tır. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bize şöyle bir şey anlattı. Dedi ki Efendimiz, geçmiş ümmetler bana gösterildi. Peygamber gördüm, yanında yedi sekiz bilemedin on tane iman etmiş insan ancak vardı. Peygamber gördüm, yanında bir iki inanmış insan ancak vardı. Peygamber gördüm, yanında inanmış hiç kimse yoktu. Peygamberlik bu ve böyle imtihanı bu kadar ağır olan peygamberler de var. Sonra bir peygamber gördüm, büyük bir kalabalık var arkasında. Sevindim, hevesle baktım, yanımdaki Cebrail'e dedim ki Cebrail, bu benim ümmetim olmasın. Hayır dedi ya Resulallah, bu Musa'nın ümmetidir. Önündeki peygamber de Musa'dır. Biraz sonra bana dedi ki ufka bak ey Muhammed. Ufka baktım, koca bir karartı gördüm. Sevindim, iştiyakla dedim ki Cebrail, bu benim ümmetim olmasın. Başını diğer ufka çevir dedi ya Resulallah. Bir diğer ufka çevirdim ki o gördüğüm koca karartının kat kat daha fazlası bu diğer ufukta büyük bir kalabalık. İşte senin ümmetin o, sorgusuz ve sualsiz bir biçimde senin ümmetinden de yetmiş bin kişi cennete girecek diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlattı diyor İbn Abbas, çekildi hanesine. Sahabe durur mu? Başladılar aralarında konuşmaya. Kim bu sorgusuz sualsiz cennete girecekler?
Farklı farklı görüşler söylendi. Bir ara sesler yükseldi. Sesler Allah Resulü'nün odasına doğru gidince aleyhissalatü vesselam Efendimiz çıktı dışarıya. Dedi ki neyi tartışıyorsunuz burada? Ya Resulallah dedin gittin bir şey, öyle bir şey söyledin ki biz gittiğim andan beridir tartışıyoruz. Allah aşkına sen bize söyle, o sorgusuz sualsiz cennete girecekler kimler? Hele siz söyleyin bakayım siz neler söylediniz diyor. Sahabe görüşlerini söylüyor. Hayır diyor, tahmin edememişsiniz, isabet de kaydedememişsiniz. Kimdir onlar biliyor musunuz? Sorgusuz ve sualsiz cennete girecek olanlar. Her şart ve durumda Allah'a gerçek manada tevekkül edenlerdir. Büyü yapmayan, yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan ve Rablerine selim bir kalp ile teslim olup güvenenlerdir. Ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Tevhid ehli dedi. Büyü yapmayan, ona inanmayan, uğursuzluğa inanmayan, başına bir şey geldiği zaman hemen sağa sola farklı bir biçimde gidip bir şeyler aramayan, yanlış yerlere tevessül etmeyen, Allah'a halini arz edeceği yerde nefesi kuvvetli hoca arayan, mesela söyleyeyim ki derdim anlaşılsın. Bu manada bir şeyler yapmayan, gerçekten bu konuda Allah'a tam anlamıyla tevekkül eden, ondan geldiyse eğer odur şifasını verecek olan. Bu meşru şifa vesilelerini ortadan kaldırma değil. Ama biliyorsunuz bu konudaki sıkıntıları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de on dört asır önce o sıkıntılara dikkat çekiyor. Tevhid akidesini zedeleyecek bu manadaki şeylere tevessül edilmemesi gerektiğini söylüyor. Eğer böyle olursanız bu şansı, bu imkanı kaybedersiniz. Yok böyle olmazsanız, akidesini, akidenizi sağlam korursanız ve o tevhidi bilincinize zarar vermezseniz siz muvahhitsiniz. Muvahhidlerin de kazanacağı mükafat, ödül sorgusuz ve sualsiz bir biçimde cennete girebilmektir. Ya Rabbi sen bizlere bunu nasip eyle.